Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bugün size çok lezzetli bir salata ya da meze tarifi vermek istiyorum. Patlıcanı arzu ederseniz hazır kavanozlarda satılıyor. Onunla kullanabilirsiniz ya da kendiniz de közleyebilirsiniz. Ben hazır köz patlıcan aldım. Onunla yapacağım. Köz patlıcanımı suyunu süzdüm ve şöyle gördüğünüz gibi bıçakla iyice ezdim gibi diyelim ya da çok ufalttım, incelttim köz patlıcanları. İçerisine küçük küçük doğramış olduğum kornişon turşularımı ekliyorum. Ufak e, dövdüm, kırdım ya da diyelim cevizimi ilave ediyorum. Sarımsak bir diş kadar ve tuzla birlikte karıştırdım sarımsağımı. Artı bir e, yemek kaşığı kadar da tahinimi ekliyorum. Ve hepsini bir güzel karıştırıyoruz. Ben biraz cevizleri birazcık iri bıraktım. Böyle dişe gelmesi için çok toz gibi yapmayın. Çok da aşırı da büyük olmasın. Hepsini güzelce karıştırdım. Dereotumu ekliyorum. Dereotumu ilave ettim ve son olarak zeytinyağımı da ekledim. Karıştırıyorum tekrar. Ve servise hazır. Arzu ederseniz balığın yanında, etin yanında mükemmel bir salata ya da meze tarifi. Kesinlikle deneyin derim. Afiyet olsun.